Şirketimi yalnız başıma yönetmeme rağmen nasıl yeni müşterilerimin gözünde 5 kişilik ekip intibası yaratıyorum, bunu anlatıyorum. Bunun için 3 uygulamaya ihtiyacınız var. Birincisi müşterilerinizi kaydedeceğiniz bir CRM sistemi. İkincisi otomasyonlarınızı yapabileceğiniz Make veya N8N gibi bir otomasyon sistemi. Üçüncüsü de bu müşterileri takip edebileceğiniz, onlarla chatleşebileceğiniz ManyChat sistemi. Gelin başlayalım. Şimdi ilk olarak yeni leadler geldiği zaman otomatikmen Make CRM'e bu müşteriyi kaydediyor. Daha sonrasında bu müşteriyi kaydetmekle kalmıyor. CRM sistemindeki bu sütunların her birini Meta'ya dönüşümler API'si, yani bir müşteri bana mesaj attığında veya bir formumu doldurduğunda hangi aşamaya gelmiş, kapanmış mı, kapanmamış mı, bu otomasyon sayesinde Meta'ya geri bildirim göndererek reklamlarımın çok daha kolay optimize olmasını, mesaj maliyetlerimin çok daha düşmesini sağlıyorum. Oluştur. Bu otomatik. Daha sonrasında CRM sistemimdeki müşteriyi Active Campaign veya MailChimp gibi bir sistemle mail marketing kısmına sokuyorum. Burada Active Campaign bakıyor, bu müşteri var mı? Yoksa yeni mi? Ona göre müşteriyi yeni ise yeni kampanyasına sokuyor. Eğer daha önce varsa daha önce benimle iletişime geçmiş müşterilerin kampanyasına sokuyor. 15 günlük bir mail kampanyasından bahsediyoruz. Hemen onun devamında müşteriyi farklı ManyChat kurgularına sokuyoruz. Ne demek farklı ManyChat kurgularına sokmak? Bir müşteri geldiği zaman ManyChat kontrol ediyor. Yeni lead. Müşteriye karşılama mesajı gönderiyor. Hemen akabinde chatbot müşteri ile görüşüyor. Onu analiz ediyor. Bunda da durmuyor. Olur da müşteri görüştükten sonra atıyorum cevap vermedi. Ya ilk mesaja cevap vermedi ya chatbot'a cevap vermedi. Önemli değil. Cevap alamazsa 30 dakika sonra bir hatırlatma mesajı gönderiyor. Ona da mı cevap vermedi? Seni gidi seni diyor. Komple ghostlayan müşteri kampanyasını alıyor. 15 günlük mesaj kampanyalarına giriyor. Bu şekilde ne oluyor? Ben size söyleyeyim ne olduğunu. Müşteri ile görüşmeden müşteri farklı kanallardan bana maruz kalıyor. İşte bu şekilde satış sistemimi otomatik hale getirip leadlerimdeki dönüşüm oranlarını %50, %55 arttırdım.